Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Evet arkadaşlar, ben bugün videomda sizlere fırın temizliğinden bahsedeceğim. Ee, fırınımızın içerisindeki yağlardan nasıl pratik bir şekilde kurtuluruz arkadaşlar, onlardan bahsedeceğim. Hani zahmetsiz, hiç yorulmadan, çaba sarf etmeden nasıl kurtulacağız size onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, elimde bulaşık makinesi tableti var. Ben bu tableti şimdi şöyle bir kabımın içerisine koyuyorum. Daha sonra üzerine eriyene kadar şöyle kaynar su ilave ediyorum arkadaşlar. Evet. Bakın şöyle eridi. Şimdi ben e, bunun üzerine e, şöyle iki bardak kadar da böyle su hafif böyle ılıyana kadar, hani el yakmayacak derecesine gelecek. Anlatabildim mi? Yani o dereceye gelene kadar ben şöyle biraz soğuk su dökeceğim üzerine. Daha sonra fırın temizliğime geçeceğim arkadaşlar. Evet, bakın ben şöyle buraya böyle hani elimi yakmayacak derecede bir suyu ayarladım arkadaşlar. Şimdi bezime böyle batırıyorum ve fırınımı silmeye başlayacağım. Bu arada ben fırını silmeden önce şöyle bir beş dakika kadar fırını ısıttım arkadaşlar. Hatta şöyle dokunuyorum, sıcak olabilir. Şu demirlerimi şuradan çıkaracağım. Fırını ısıtırsanız yağlar daha kolay çözülür arkadaşlar. Yani her zaman için, sadece bu işlem için geçerli değil. Fırını temizlemeden önce bir beş dakika ısıtın. Ondan sonra temizlemeye başlayın. Şimdi ben hazırlamış olduğum su ile şöyle bakın, fırının sıcak olduğunu zaten görebiliyorsunuzdur. Fırını temizlemeye başlıyorum. Arkadaşlar sadece e, bulaşık tableti var. Başka da hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz ki e, fırın bulaşık tableti çok güzel bir yağ çözücüdür arkadaşlar. Yani bulaşık tabletinde yağ çözücü özelliği var. İstediğiniz her alanda kullanabilirsiniz.
Bakın size şöyle suyumun son halini göstereyim arkadaşlar. Görünüyordur umarım. Görüyor musunuz karalığı çıkan suyu? Çok güzel. Yağları gerçekten çok güzel çıkarıyor. Ben şöyle fırının camını da temizliyorum. Şimdi durulamaya geçeceğim arkadaşlar. Durulamada görüşmek üzere. Evet, şimdi durulamaya geçiyorum. Çok zahmetsiz, gerçekten çok zahmetsiz bir temizlik oluyor arkadaşlar. Sizler de bulaşık makinesi tabletiyle fırınınızı temizleyebilirsiniz. Şöyle odaklayayım ben. Şunu kapatmak istiyorum çünkü çok fazla ses çıkıyor. Evet. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum. Şu açayım ya da siz de görün.
Evet arkadaşlar, ben fırın temizliğimi bitirdim. Şöyle bir de kurulayım. Evet. Fırındaki yağlar gitti. Bir de şöyle camımı kurulayacağım. Bu camlar bazı fırınlarda çıkıyor, bazı fırınlarda çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu çıkarmayacağım. Daha önceki videomda çıkardığımı, nasıl çıkardığımı göstermiştim. Ama bugün çıkarmayacağım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi fırınımız temizlendi. Yağlardan arındı. Sadece bulaşık makinesi tableti ile temizledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok kolay, gerçekten çok pratik bir temizlik oldu. Yani e, zahmetsiz, sizi uğraştırmayan, neredeyse yani beş altı dakika diyebilirim yani beş altı dakikada fırın temizliğimizi yaptık arkadaşlar. Evet, ben bugün videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, desteklerinizi her zaman bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.